Ellam bir kış günüydü. Seni gördüğümde okulun badallarının başında kaşını yıkıp geçtiydin yamacımdan. Görmediydin sana yanan bu kalbi. Ve sonra duydum ki başka bir gobele meylin varmış. Onun kümmüş kaş yıkıp yerden süzmelerin. Zoruma gittiydin. Çömüp kaldıydım avlunun orta yerinde. Merzuvanlardan adını bir bir mıh gibi vurup badallara çıktıydım zınıfa ve kıyıladıydım topluyu ve bağırdıydım avazla. Seni seviyorum tahtiyalesi cene kızı deyin. Sen gülüp geçtiydin şinnek şinnek. Şişinip dediydin yanında alere. Kim bu bayak yanaran eşek? Zoruma gittiydin. Çömüp kaldıydım sınıfın orta yerinde. Sonra yolunu beklediydim evinizin çenesinde. Gene sorduydun yanında alere şinnek şinnek. Kim bu deyin. Ben de dediydim sana. Bayak geçecek.